Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Bugün kasa açılımı yapacağız. Evet, kasayı görüyorsunuz. Kasamız bu, hemen alıyorum. Yani parayı amorti etsin yeter. Çok yarramın kafası çıkar zaten. Ama hadi bakalım. Ne lan bu?
Ama
Ha, bu kasa böyle bir şey mi varmış arkadaşlar ya? Neyse hemen ben hop açtım ve alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Kırmızı geçti de ananı s- <laughs> Kayboldu.